İki kelimemden biri sensin. Düşünebilir misin beni sensiz? Sana olan aşkımı bir görsen.
Açılır açılır gözleri gülümün.
İçlerinde yeşil
Samatları.
He. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Kardeşlerle konaram, gül derdinden aram. Kardeşlerle konaram.
Bu ne amına koyayım, sabah programı çekiyoruz.
Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba,
Cem Baba, Cem Baba. Bir şey diyeceğim. Sen tam yerine
rast geldi manzara koydu. Olacak, olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Ey ala
gözlü dilber dilber,
dilber,
vaktin geçer demedim mi değil
mi?
Abi şu Mesut sustur.
Harami olmuş gözlerinlerin. Eller keser, eller keser ama eller keser demedim mi, değil mi? Elleri keser demedim mi?
Perşembe gününde çeşme başında gözüm eleskerim. Her derde anlıyorum.
Merinos'un sunduğu İbo Show devam ediyor.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rina rinanay.
Kayada binsem götürür.
Hey canım hey, benim de şu limana gelişim.
Hey canım rinanay rina rinanay. Bir güzelden ötürü.
Hey canım hey.
Peşinden az koşmadım ki.
Eyle güne rezil oldum.
Az çeneler sarf etmedim ki.
Hak edeni görür Allah. Mutluluk yakın, yarından yakın.
Kandırdım
Nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım.
Sonunda güzel gözümü
oyunlarla sevgiye çeyrek var.
Zora binemez Rabın vızı bılı bende adım ey bılı bende bılı bende vızı bılı. Seni TikTokçu seni.
Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözün arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde.
Aç kapıyı gardiyan, aç burada duramam. Demir parmaklıklar ardında. Bir gün özgürlüğünü alıp geleceğim sana.
Sakın ağlama, beni unutma. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.
Ah!
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler. Ey ala gözlü dilber dilber, vaktin geçer demedim mi dim mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi dim mi? Ama kopuktu kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Ambalele yambaleyo aleya, ambalele yambaleyo. Oh, ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim.
El çekmir yakamdan hiç zaman bu hicran.
Yandır beni küle küle, ümitler yaşar yaşar hele. Geribe dünyadır, bir ucu sevdadır. Güle güle,
Kurşun adres
sormaz ki, yaktın beni en derinden. Depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz. Dön gel yine sev beni, sar sevgimi sevgimi. Şerefsizim mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözün arkada kalmasın.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar kan karıştı tenime.
Anam anam anam, garip anam
Sen yoksun yanımda. Kime dert yanam, eller yanan.
Ey ala gözlü dilber dilber.
Vaktin geçer demedim mi değil mi?
Harame olmuş gözlerinlerin. Eller keser demedim mi değil mi?
Eller keser.
Eller keser.
Eller keser demedim mi değil mi? Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözün arkada kalmaz.
Dur gitme.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi goncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
So I learn, but love's not possession.
Canıma minnet. Götüme sokarım.
And I learn.
Acı biber ye.
Was away.
Hemen yiyeyim.
I learn love's me expression, but I learn to wait. She's out of my life.
Yalla dur, yalla dur, avucunu yala dur. Ben seni... Aç kapıyı gardiyan, aç burada duramam.
Yine şu şarkıya ya.
Itır parmaklıklar ardında.
Babine mezbane,
Vızıbılı bende fenadım ey. Bılı bende, bılı bende. Vızıbılı bende fenadım ey. Bılı bende, bılı bende. Vızıbılı bende fenadım. Bejna yare sorgu ne? Ya yarın öbür gün ben bu kadınla bir filmde oynarsam? Son 10 saniyen, son 10 saniyen. 7. Cem Baba, Cem Baba, Cem Baba.
Emmi, ezilme, ez. Ay yavrum, ay rahat gelebildiniz mi?
Lokanta estamologa, tranquilo, tranquilo.